Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Yoda ile Çiziyorum'un 3. bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta ne çizdiğimizi hatırlayan var mı? Evet, birlikte uçak çizmiştik ve bize yeni arkadaşımız Mimi eşlik etmişti. Bugün yine sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Fakat ilk bölümde olduğu gibi yine hayvan çizeceğiz. Ama hangi hayvanı çizeceğiz tahmin etmek ister misiniz? Siz tahmin ederken ben de biraz su içeyim. Çok susamışım arkadaşlar. Gerçekten susuzluğum hemen geçiverdi. Evet, tahminlerinizi alayım. Hayır, inek çizmeyeceğiz. Hayır, fil de çizmeyeceğiz. Hayır, aslan da çizmeyeceğiz. Bugün kurt resmi çizeceğiz ve size yine Zoza eşlik edecek. Ve çizim bittikten sonra Mimi size kurtlar hakkında küçük bilgiler verecek. Kalem ve defterlerinizi hazırlayın. Zoza ile resme başlayın.
Merhaba, yine ben. Zoza ile resim dersiniz nasıl geçti çocuklar? Güzel kurt çizebildiniz mi? Evet, çizmişsiniz. Biliyordum. Zoza çok güzel resimler çizer. Şimdi geçen haftaki konuğum Mimi gelip size kurtlar hakkında bilgiler verecek. Mimi, Mimi, gelir misin arkadaşım? Mimi, Mimi.
Merhaba. Merhaba çocuklar.
Mimi, bu geç kalmalarını ne yapacağız arkadaşım? Geçen hafta da programda geç kalmıştın.
Ama karnım çok acıkıyor benim. Ne yapayım?
Sen de hep açsın.
Yemek yemek güzeldir.
Bıktım. Bizim gezegenimizde ne yapıyordun acaba? Neyse, bırakalım gevezeliği de çocuklara kurtlar hakkında güzel bilgiler ver arkadaşım.
Evet çocuklar. Kurtlar köpekler gibidir. Yalnız köpeklerden daha büyük ve daha güçlüdür. Ormanda yaşarlar ve çok vahşidirler. Genelde sürü şeklinde gezerler. Eğer bir gün kurt görürseniz hemen kaçın.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Rica ederim.
Çocuklar, Mimi haftaya da konuğumuz olsun mu? Demek olsun. Ama her program böyle geç kalırsa bir daha konuğumuz olamaz. Tamam mı Mimi?
Tamam, özür dilerim.
Tamam çocuklar, bir sonraki programda görüşmek üzere. Görüşürüz.